Bu hafta itibariyle Suriye'de daha önce e, çeşitli bakanlıklarda ya da kurumlarda çalışan insanlar işlerine geri çağrıldılar. E, bu insanların bir kısmının e, önümüzdeki birkaç ay boyunca ücretli izne ayrılacakları belirtiliyor. E, yine kamu kurumlarının yeniden düzenlenmesinin ardından kimlerin işlerine devam edeceği, kimlerin ise işsiz kalacakları az çok belli olacak. Bu da elbette insanlar arasında tedirgin bir bekleyişin başlamasına yol açtı. Ee, Suriye'deki geçiş hükümetinin ekonomi bakanı önceki gün ekonomik durumun oldukça kötü olduğunu ve tedbir alınmazsa önümüzdeki e, birkaç e, hafta ya da ay içinde çok büyük bir çöküşün yaşanabileceğini e, söylemişti basın e, yoluyla. E, dün de Amerika Birleşik Devletleri'nden Suriye'yi, e, Suriyelileri ve özellikle de geçiş hükümetini oldukça rahatlatan bir açıklama geldi. Bu çerçevede Amerika'nın Suriye'ye uyguladığı yaptırımları altı aylığına ve